Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FİVE Nights at Freddy's 3 oynayacağız. Freddy'de 5 gece FNAF 3 oynayacağız yani. Size arkadaşlar 3. bölüm bu arkadaşlar. İkinciyi oynadık. Bu da 3. bölüm arkadaşlar. Bu yüzden böyle gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu kim bilmiyorum. Burada bir tane mor ayıcık var ama ne bilmiyorum. Hemen gidelim böyle. Üç tane karakter öldürmüş. Bakın. Nasıl geldi o? Beşinci gecedeyiz arkadaşlar. Beşinci gece çok korkunç. Burada bir sürü robotlar çıkabilir. Vent'ten çıkmasın mı arkadaşlar? Vent de var. Arkadaşlar karanlık karanlık karanlık. Arkadaşlar karakter gördüğünüz zaman hemen kamerayı kapatacaksınız. Yoksa ses çıkarıyor arkadaşlar. Trap da geliyor. Şuraya çağıracağız arkadaşlar. Çocuğu buraya çağırdık. Çocuk sesini buraya verdim, oraya gelecek şimdi o. Tamam arkadaşlar, buraya geldi değil mi? Bakalım bu şuralardan ventten giren var mı arkadaşlar? Hiç kimse yok. Altıncı kamerada ne var? Allah arkadaşlar yavaş yavaş geliyor. Oh oğlum. Az kala ölüyorduk arkadaşlar. Bizim olduğumuz yere geldi, gördünüz mü? Ölüyorduk az kala.
Bu da üçüncü arkadaşlar, tamam. Biraz sonra kamera sistemi yapmam lazım. Ya da yok A4 CVC'si yapmam lazım arkadaşlar. Bunlar lazım oluyor. Allah! Çabuk lan, Freddy geliyor. Tamam arkadaşlar, Freddy gitti. Gelmiyor buraya. Arkadaşlar sonuncu gece bu. Yani 5. gece. Ve Nights at Freddy's diyor 5, yani Five Nights at Freddy's 5 5 gece, yani sonuncu gece. Yani 5 gece var. Yeah. Kazandık. Kazandık. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle gideceğiz. Sonra da gene aynı o yere geliyoruz ya. Her gün bu yere geliyoruz arkadaşlar. Her gün bu yere geliyoruz ya. Artık bize Lan salak, ne yapıyorsun? Oğlum öldüreyim mi lan? Sen çocukları öldürmüşsün lan. Bilmem. Arkadaşlar o kostümde bir sürü civatalar var. Şimdi kan akacak. Onda bir sürü keskin şeyler var. Öl lan. Sen arkadaşlar o biz ruhduk arkadaşlar. Bu adam var ya, bir sürü çocuk öldürmüş. O yüzden biz onu biz ruhduk. Öl lan. Neyse arkadaşlar, son. Arkadaşlar daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.